Merhaba değerli gençler. dokuzuncu sınıf kimya birinci dönem birinci yazılı soruları örnekleriyle birlikteyiz. Evet. <clears throat> Bu işte örnekte arkadaşlar konu kapsamımız simyadan kimyaya, kimya disiplinleri, kimyanın sembolik dili, iş sağlığı ve güvenliği, atom modelleri ve atomun yapısı. Konu kapsamımız bu şekilde. Klasik sorular doksan puan, boşluk doldurma on puan şeklinde arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Simyadan kimya bilimine aktarılan pek çok buluş olmasına rağmen simya nokta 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 olarak kabul edilmemiştir. Bilim dalı olarak kabul edilmemiştir diyebiliriz. Dört element kuramını ilk ortaya atan düşünür Empedokles'tir. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları ve süreçleri inceleyen kimya disiplinine biyokimya denir. İlaç kullanımı ve üretimi konusunda uzman olan, ilaç geliştirme konusunda çalışmalar yapan kişilere eczacı denir. Aynı cins atomlardan oluşan hiçbir fiziksel yöntemle daha basit maddelere ayrıştırılamayan maddelere element denir. Sonraki kısma geçelim. Cabir bin Hayyan ilk nokta noktayı kuran kişidir diyor. Laboratuvarı kuran kişidir. Özütleme, damıtma, mayalama gibi yöntemler arkadaşlar simya mı kimya mı? Tabii ki simya döneminde geliştirilmiştir. Kimyasal sistemlerin özellik ve davranışlarını inceleyen ve bu özellik ve davranışların sonucunda ortaya çıkan yasaları belirleyen kimya disiplinine nokta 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 denir diyor. Fizikokimya arkadaşlar. Modern anlamda ilk element tanımını nokta nokta yapmıştır. Arkadaşlar Robert Boyle yapmıştı. Nokta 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 plastik, deterjan, akıllı boya gibi, gibi maddeleri üretmişlerdir. Ee, <clears throat> ne diyebiliriz? Kimyacılar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sonraki slayta geçelim. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Simya ve kimyayı üç temel üç madde bakımından karşılaştırınız diyor. Simya diyelim şuraya, şuraya da kimya diyelim, karşılaştıralım. Simya arkadaşlar bilim dalı değildir.
Kimya bir pozitif bilimdir, bilim dalıdır. Simya sınama yanılmaya dayalıdır. Kimya arkadaşlar neden sonuç ilişkisine dayalıdır. Simya arkadaşlar ne diyelim? Simya daha çok nitel analizleri içerir. Nitel yaklaşımları. Kimya ise hem nicel hem nitel analizleri içerir. Ve ayrıca simyada arkadaşlar sistematik bilgi birikimi yoktur. Kimyada vardır diyebiliriz. Element ve bileşiklerin ortak özelliklerini yazınız demiş. Element ve bileşikler için evet ne diyebiliriz? Saf maddedirler. İkisi de saf maddedir. Hal değişimi dışında homojendir ikisi de. Hal değişimi sırasında heterojen bir görüntü oluyordu. Başka ne söyleyebiliriz? Hiçbir fiziksel yöntemle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar diyebiliriz. Evet, bir diğer soru ise arkadaşlar aşağıda sembolü ve formülü verilen maddelerin isimlerini, isimleri verilen maddelerin sembol veya formüllerini yazınız demiş. Arkadaşlar sol taraftakiler element, sağ taraftakiler ise bileşiklerden örnekler oluşturuyor. Fe arkadaşlar demirdi. C A kalsiyum, B R brom, H G cıva, N E neon, A gümüş A G, lityum Li, azot N, fosfor P, kükürt ise S şeklinde gösteriliyordu. H C L arkadaşlar tuz ruhu, C H üç C O H sirke asidi, K N O üç arkadaşlar güherçile, C, C O arkadaşlar <clears throat> sönmemiş kireç, K O H potas kostik, Kezzap arkadaşlar H N O üç şeklinde gösteriyordu formülü. Akü asiti hatırlarsanız buna e, ne diyebiliyorduk aynı zamanda arkadaşlar? E, H iki S O dört yani sülfürik asit veya zaç yağı da diyorduk. Karınca asidi arkadaşlar H C O H'tı. Sönmüş kireç C O H iki idi. Sofra tuzu ise hatırlarsanız N A C L idi arkadaşlar. Böyle bir soru. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Kimya disiplinlerinden beş tanesini yazınız demiş. Ne diyebiliriz? İşte biyokimya, efendim fizikokimya, analitik kimya, organik kimya, endüstriyel kimya, polimer kimyası ve benzeri şekilde sıralayabiliriz. <clears throat> B şıkkında ise sporcuların doping olarak kullandıkları zararlı ve yasak olan kimyasal ilaçların tespitini yapan bir kriminal vakada olayın aydınlatılmasında kimya biliminin olanaklarından yararlanan kimya disiplininin adı nedir demiş. Burada arkadaşlar adli kimya idi. Bir diğer soruya geçelim hemen. Aşağıdaki piktogramların isimlerini yazınız. Bunlar arkadaşlar uyarı işaretleridir. Ee, gördüğünüz gibi şöyle çizgi varsa arkadaşlar bu yanıcı madde uyarısıdır. Bu arkadaşlar zehirli toksik madde uyarısıdır. Ünlem işareti arkadaşlarım tahriş edici madde uyarısıdır. Ee, arkadaşlar şu yonca işareti radyoaktif madde uyarı, uyarısıdır. Şu ölü balık ve kurumuş ağaç işareti ise çevreye zararlı madde uyarısıdır. Veya ekotoksik madde de denir buna. Uyarısıdır. Evet, bir diğer soru arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bu termometre arkadaşlar. Bu ayırma hunisi ikinci olan. Bir diğeri arkadaşlar şöyle kavisli olan, üçgen bir kavis şeklinde gelen, şöyle bir hafif yukarı çıkan. Bu arkadaşlar Erlenmeyer veya kısaca Erlen diyebiliriz. Diğer böyle işte şu şekilde giden bardak gibi olan beherdi hatırlarsanız. Bu arkadaşlarım <clears throat> Ee, kroze, sıcaklığa dayanıklı bir madde. Bu ise arkadaşlar cam balon. Bunun şöyle biraz daha uzun kavisli olanlarına ise e, arkadaşlar buna ise şey şöyle tıpası olan, yukarıdan tıpası tabii ki. Buna da arkadaşlar balon joje diyorduk. Hatırlarsanız. Evet, bir diğer soruya geçelim hemen. Atom modellerinin isimlerini yazınız. Bir tanesini açıklayınız diyor arkadaşlarım. Hemen bakalım o halde atom modellerimizin isimlerine. Dalton atom modeli, efendim Thomson atom modeli, Bohr atom modeli, özür diliyorum, sırasıyla yazalım. Ben bunu silmem lazım arkadaşlarım, bir saniye. Hemen düzeltelim. Rutherford atom modeli, Rutherford atom modeli, Bohr atom modeli ve son olarak modern atom modeli veya modern atom teorisi de diyebiliriz. Dalton atom modelinin diğer ismi arkadaşlar içi dolu küre modeli diyorduk. Thomson'un diğer adı arkadaşlar üzümlü kek modeli diye adlandırıyorduk. Rutherford atom modeli çekirdekli atom modeli veya güneş sistemi modeliydi. Bohr atom modeli yörünge modeliydi. Modern atom modeli ise arkadaşlarım orbitaldi. Orbital modeli veya elektron bulut modeliydi. Bunun ayrıntısına girmemiştik. on birinci sınıfta anlatılacaktı. Şimdi arkadaşlarım burada bir tanesini açıklayınız diyor bize. Hemen açıklayalım. Örneğin Dalton atom modelini açıklayalım. Tabii ki size spesifik bir tanesini de sorabilir. Gider Thomson atom modelini açıklayınız veya Rutherford atom modelini açıklayınız diye bir soru gelebilir karşınıza. Böyle klasik bir soru. Diyordu ki Dalton atom içi dolu bir küredir. İşte bir elementin bütün atomları aynıdır. Efendim diyordu ki farklı elementlerin atomları farklıdır gibi şeyler söylüyordu hatırlarsanız. Şöyle bir modeldi. Şu şekilde göstermiş. Tabii ki başka maddeler de var. Ben uzatmayayım. Bu şekilde e, sorunuzu çözebilirsiniz. Bir diğer madde ise, soru ise özür diliyorum. <clears throat> Kalay elementi ile ilgili, kalan ta-, kalay taneci ile ilgili bir soru verilmiş. Hemen farklı bir renkten yer alalım. Şöyle biraz da dikkat çekici olsun. Taneci ile ilgili soruları cevaplayın diyor. Proton sayısı demiş. Arkadaşlarım burada hatırlatacağımız bir şey var. Şuraya iyon yükünü yazarız. Şuraya elektron sayısı, buraya proton sayısı, buraya nötron sayısı, buraya da kütle numarasını yazarız. Kütle numarasının diğer ismi nükleon sayısıdır. Proton sayısının diğer ismi arkadaşlarım atom numarası veya çekirdek yüküdür. Buradan baz alarak bakacak olursak proton sayısını sormuş. Arkadaşlar proton sayısı şuradaki sayıdır. O zaman buraya elli yazdık. Nötron sayısını bulmak için arkadaşlar nötron sayısı proton artı nötron kütle numarasını verdiğine göre, yani kütle numarasından protonu çıkartırsanız, yani şurayı ta, sağ, e, serbest bırak, e, azot, özür diliyorum, nötronu yalnız bırakırsanız oradan e, nötron sayısına geçebilirsiniz. Yani burada yüz yirmi eksi elli diyeceksiniz. Dolayısıyla yetmiş olur. Atom numarası arkadaşlarım proton sayısına eşittir elli. Kütle numarası şu sol üst köşedeki sayıda yüz yirmi. Elektron sayısı şuradaki E sayısı. Dolayısıyla bu yükle elektron sayısını topladığınızda elliyi verecektir. Yani iki artı E ellidir. Buradan elektron sayısı kırk sekiz gelecektir. Çekirdek yükü proton sayısına eşittir. Dolayısıyla ellidir. Nükleon sayısı kütle numarasına eşittir. Dolayısıyla yüz yirmidir. İyon yükü şu sağ üst köşedeki yüktür. Eğer hiçbir şey yazmıyorsa sıfırdır. Ee, yazıyorsa da ne, neyse değeri odur. Artı iki iyon yükü de. Toplam tanecik sayısı arkadaşlar proton, nötron ve elektron sayılarının toplamıdır. Protonumuz elli, nötronumuz yetmiş, elektronumuz ise arkadaşlarım kırk sekiz idi. Buradan yüz altmış sekiz olarak bulunur. Çekirdekteki tanecik sayısı diyor. Çekirdekte bulunan tanecikler proton ve nötrondu. Dolayısıyla elli artı yetmişten yüz yirmi denilebilir. Veya çekirdekteki tanecik sayısı aynı zamanda kütle numarasına eşittir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Bir diğer soru diyor ki S O dört eksi iki kökünün diyor. Toplam proton sayısı, toplam nötron sayısı, elektron sayısı, toplam tanecik sayısı sorulmuş. Burada bir ifadeyi vermeyi unutmuşuz arkadaşlar. Kükürt on altıya otuz iki şeklinde, yani şu proton sayısı, şu kütle numarası lazım olacaktır. Ee, oksijen ise arkadaşlarım sekize on altı idi. Parantez içinde sorunun sonunda bunu vermesi lazım size. Toplam proton sayısı diyorsa arkadaşlar bir kükürtümüz var.
Bir kükürt varsa arkadaşlar bir tane kükürtün proton sayısı on altı ya da bir çarpı on altı deriz. dört oksijen vardı. dört çarpı oksijenin proton sayısı sekizdi. dört çarpı sekiz deriz. otuz iki on altı daha kırk sekiz olarak bulunur. Toplam elektron sayısına bakalım arkadaşlarım. Nötralde kükürtün elektron sayısı on altı, oksijenin ise sekizdir. O zaman burada bir kükürt olduğuna göre bir kükürtün ele-, elektron sayısı on altı olduğundan bir çarpı on altı. dört oksijenin elektron sayısı dört çarpı sekiz deriz. Ve burada toplamda iki elektron almış, eksi yüklendiği için artı iki ekleyeceğiz. Ve buradan sonucu elli buluruz. Nötron sayısına bakalım arkadaşlar. Kükürtün nötron sayısı on altı arkadaşlar. Oksijenin ise nötron sayısı sekizdir. Bulursunuz buradan. Dolayısıyla bir kükürtün nötron sayısı bir çarpı on altı. dört oksijenin nötron sayısı dört çarpı sekiz. otuz iki artı on altıdan yine kırk sekiz bulacaksınız. Toplam tanecik sayısı ise bu üçünün toplamı olacak. Sonuçta bu proton, bu elektron, bu nötron sayısıdır. O zaman ne yapacaksınız? kırk sekiz artı elli artı kırk sekiz dersiniz. Buradan arkadaşlar doksan altı artı elliden yüz kırk sekiz olarak yüz kırk altı olarak bulursunuz arkadaşlar. Evet. Bir diğer soruyla devam edelim. Ve son sorumuz sanıyorum. Evet. Bu da son sorumuz arkadaşlarım. X artı iki ve Y eksi üç iyonlarının elektron sayıları toplamı otuz altıymış. Bu taneciklerin nötron sayıları eşit olup toplamları otuz dörtmüş. Bu bilgilere göre X'in nötron, nükleon sayısı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar X artı iki yüklü, Y ise eksi üç yüklü. Bunların elektron sayıları toplamı otuz altıymış. Y'nin elektronunu bulabiliriz arkadaşlar. Şuraya E yazarsak eksi üç artı E on beş olacağından yükle elektron topladığınızda protonu verir. Şu yük elektron topladığınızda protonu verir. Elektron sayısı on sekizdir. Bunun elektron sayısı on sekiz ise arkadaşlar e, toplamı otuz altı idi. Buraya da on sekiz kalacak. Dolayısıyla şu ikisinin toplamı yine proton sayısını vereceğinden iki artı on sekizden bunun da proton sayısı yirmiymiş. Sonra diyor, diyor ki bu taneciklerin nötron sayıları eşit olup toplamları otuz dörttür diyor. O zaman on yediye on yedi ikiye bölmeniz lazım. Demek ki X'in nötron sayısı da on yediymiş. Kütle numarası soruluyor bize. Kütle numarası proton artı nötrondu. O da arkadaşlar otuz yedi olarak bulunacaktır. Kütle numarası nükleon sayısı aynı şeydir demiştik zaten. Diyor ki bahsedilen iyonların birim elektron başına düşen çekim kuvvetlerini ve tanecik çaplarını karşılaştırınız demiş. Şimdi o halde bakalım. <clears throat> Birim elektron başına düşen çekim kuvveti arkadaşlar proton bölü elektron oranından bulunuyordu. X artı iki iyonu için bakalım.
yirmi protonu var, on sekiz elektronu var. Y eksi üç için bakalım. on beş protonu var, on sekiz elektronu var. O zaman proton bölü elektron oranından yirmi bölü on sekiz gelecektir burası arkadaşlar. Burada ise on beş bölü on sekiz gelecektir. Gördüğünüz gibi şu sayı şundan büyüktür. O zaman burada birim elektron başına düşen çekim kuvveti şöyle kısaltmış olalım. X artı ikininki y eksi üçten büyüktür. Şimdi arkadaşlar çekim kuvveti arttıkça tanecik çekirdeğe doğru yakla, yani daha doğrusu e, işte çapın daha düşük olduğunu söyleriz. Yani çekim kuvveti ne kadar fazlaysa çapa o kadar yaklaşmış oluruz. Birim elektron başına düşen çekim kuvvetiyle dolayısıyla birim elektron başına düşen çekimle tanecik çapı ters orantılıdır. Bunu şöyle düzeltelim arkadaşlar. Bir saniye düzgün yazalım. Birim elektron başına düşen çekim kuvveti arkadaşlarım arttıkça tanecik çapı azalır diyebiliriz. O zaman tanecik çaplarını karşılaştırırsak y eksi üçünkü büyüktür x artı iki diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım yazılınızda başarılı olursunuz. Ee, kanalımda önceki yıllara ait birinci yazılıya hazırlık videoları bulunmakta. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.